Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Bugün sizlerden gelen soruları ne yapıyoruz?
Cevaplıyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Dizide ilişkilerin kötü hallerini çok gördük. Şimdi size ideal ilişkiyi sorsak üçer maddeyle anlatır mısınız?
Senin sorun, bana ne bakıyorsun?
Hayır efendim, ben şu an sordum, sen cevap vereceksin.
Zor soruları böyle bana yöneltemez.
<laughs> Ben de cevap vereceğim, sen de cevap ver.
Hadi klişeleri yapıştıralım o zaman.
Yeterli düzeyde zeka, hani <laughs>
<laughs> Oradan mı başlayayım? Evet, zekası olsun. E, mizah anlayışı diyebilir miyiz?
eğlenebilmeli insan bence ilişkide.
Kesinlikle. Ve çok para falan diyor. <laughs> Mizah, <laughs> zeka, mizah anlayışı ve net sadakat, güvenmek çok önemli, evet.
Sadakat. Sadakatsiz. Çok önemli.
Selam vermemek için yaptığın bir şey söyleyebilir misin? Mesela yolda birini görüyorsun, hiç
Gözüme bir şey kaçıyor hemen. Böyle önüme falan bakın.
öne bakarak devam ediyorsun.
Evet. Çünkü telefon numarası çok klişe, onu yapmıyorum. Yani beni böyle görürseniz bilin ki sizi görmüyorum.
Gözünde şöyle parmak varsa ve yere bakarak yürüyorsan
Sen benim görmek istemediğim birisi. En son sinirle attığınız mesaj neydi? <laughs> Çok güzel soru.
bunu söyleyemeyiz. <laughs> bunu, bunu asla burada söyleyemeyiz. Kötü, kötü söz kullanımı içeren bir mesajdı.
<laughs> Bir bölümünü paylaşsak. Sana falan hani o, o kadar. <laughs>
Ya öfkeli bir mesajdı, evet.
Yakıştı mı be?
Gibi, evet.
Falan gibi.
Hiç oldu mu bu hiç? Minvalinde bir şeydi.
Sende mi sıra, bende mi?
<laughs> Aşkım dişimde maydanoz var, yemin ederim.
Gerçekten mi?
Evet. Evet. Dilinize takılan şarkıyı veya dişinize takılan maydanozu. <laughs> Dilinize takılan şarkıyı mırıldanır mısınız?
Sana bana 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 bana. Benim böyle takılıyor. <laughs>
Aa, benim de şu takıldı. Dinlettim boynu bükük. Zaten dilimize çok da takılamıyor.
Ya bize böyle takılıyor. Yani takılmıyor işte yani sözsüz.
Evet. Martılar falan filan. O takıldı benim son zamanlarda. Dışarıdan aldığınız en garip tepki veya yorum var mı? Varsa ne? Daha geçen gün aldım bunu, çok taze. Birisi şöyle demiş D M'den. Yeliz Hanım... <laughs> Ya keşke gösterebilsem onu. Yeliz Hanım, çok erkeksi bir bayansınız. Böyle delikanlı, sert abi gibi tavırlarınız var. Neden? Demiş. Sonra ben de o sırada yanımda olan arkadaşım, aa ben delikanlı, böyle sert delikanlı falan bir bayan mıyım? <laughs> Öyle miyim ben?
Bayan.
Erkeksi miyim ben ya falan dedim. Ben öyle algılamadım hiç dedi. Bir rahatladım. Erkeksi miyim ben?
Hayır hayatım yani.
Ufak. Minik.
Hayır, hiç alakan.
Ufak bir erkek Fatmalık belki.
Hiç ilgisi yok.
Zaman zaman.
Değilsin aşkım.
Tamam.
Ciddi ciddi soruyorum demiş Esma'nın dünyası.
Tamam.
Aşk her şeyi affeder mi?
Sana sormuş, bana ne bakıyorsun?
Ya sana bana yok, sana bana yok. İkimize de soruluyor.
Etmez bence. Aşk her şeyi affetmez.
Aşk bence eder ya. Aşk böyle böyle şey bir şey, duruşsuz, karaktersiz bir şey. Aşk eder ama ben etmem.
Öyle mi?
<laughs>
Ya inanılmaz ya. Slogan gibi bir kadın ya Rabbim.
Çektin mi?
Çektim ben, elde bekletiyorum.
Vay be.
Instagram'da magazin sayfalarındaki haberleri birbirinize yolluyor musunuz? Aa bak ne olmuş diye. <laughs> Bunu kimin yaptığını herkes anlamıştır herhalde. <laughs>
Hepimiz magazin seviyoruz. İnsan sevdiği insanların hayatını merak eder. Normal hayatta da öyle değil midir? Sevdiğim bir insanı merak edersin. Sevdiğim ünlülerin hayatını merak ediyorum ben de.
Sevdiğim diyorsun. Ha, tamam.
Sevdiğim dedim.
Evet.
Sevdiğim veya sevmediğim.
Bazıları daha fazla merak eder. Şunu kıracağım diye o kadar korkuyorum.
Heyecanlandım, elim ayağım. Çünkü evet elim ayağım titriyor. Gönül güçlü.
Heh.
Bana bir aşk tavsiyesi verir mi? Aldatıldım ama barışmam için ısrarcı bir eski sevgilim var.
Hadi bakalım yargını dağıt be. Dağıt yargını.
Aşkım, hayatım.
Take your position.
Barışmak için ısrar ediyorsa asla barışma ama barışacak. Oyala, oyala, oyala.
Süründür.
De ki ona, e, bu süreçte seni biraz izlemek istiyorum falan de. Ki o sırada zaten adam seni aldattığına göre belli ki gözü kaşı ayrı oynuyor. En azından bir süre onu kadınlardan uzak tutmuş ve ona böyle bir kötülük yapmış olursun. Kolay gelsin aşkım. Sizi aldatan adamlarla barışmayın. Bu da Gözde'nin mesajıydı.
Evet, karşı tarafın sizi etkilemesi için buradan birkaç taktik verir misiniz? Ama Ceyda sormuş bunu.
Taktik maktik yok. <laughs>
Valla iyi, do- doğal doğal olursa, kendisi gibi olursa, kasmazsa kendini çok, bir de mizah duygusu gelişkinse <laughs> e, herhalde etkiler, değil mi?
Etkilesin yeter. Hı hı.
Ha bakalım.
Tahammül edemediğiniz, sizi en sinirlendiren şey ne?
Ya Gözde'yi sinirli görmek o kadar eğlenceli bir şey ki. Ya o çok sinirliyken ve köpürüyorken ben etrafında olmayı o kadar çok seviyorum. Çünkü izliyorum.
Peki ne sence? Sen cevap ver buna. Beni en sinirlendiren şey ne?
Aptallık.
Teşekkürler.
Aptallığa müthiş sinirleniyor. Çok da güzel, komik sinirleniyor ve onu izlemek çok keyif oluyor yani, keyifli oluyor. Ben hatta bazen gizlice çekiyorum falan, sonra izleyip beraber gülüyoruz.
Teşekkürler canım.
Doğru muydu? Aptallık değil mi?
Yüzde yüz. Yani aptallık da demeyelim de şimdi aptal olanlar alınmasın.
Ahmaklık.
<laughs> Yani yeterince zeki olmamak diyelim. Hani
Alınıp sana mesaj falan atmış olsa ya, neden bana öyle dedin?
<laughs> Sen neden bana aptal dedin?
Hı. Senin sorun mu, benim sorum mu bu?
Benim fark etmez.
Sahneden çıkınca karakterinizin etkisi altında kalıp sette o şekilde davranmaya devam ediyor musunuz?
Tabii ben el öptürüyorum.
<laughs>
Teyzenizin elinizi.
Ben de sürekli birilerini okuldan almaya gidiyorum.
<laughs>
Ya okuldan alacak çocuğunuz var mı diyorum son zamanlarda.
Ben diyorum ki mesela <laughs> Yeliz'cim diyorum kedime bakar mısın diyorum.
Değil mi?
Kedimi veterinere sen götürür müsün diyorum.
Evet.
Çünkü e, o duygudan çıkmasını istemiyoruz.
Çıkamıyorum. Yani bir sorumluluk almak istiyor oluyorum hala böyle etrafta.
Bir, o tabii. O da önemli bir şeydir arkadaşlar. Yani e, sonuçta arkadaşının çocuğun...
Ne kadar değer verdiğimizi gösterir zaten bir de karaktere de.
Tabii tabii tabii. Evet.
Benim öyle okuldan almak.
Ben de el öptürüyorum gücüm, gücümü hissetmek için. İlk kez bir hayranınızla tanıştığınız anı hatırlıyor musunuz? O an neler hissetmiştiniz?
Hatırlıyorum, travmam oldu o benim. Karakolluk falan olacaktık çünkü neredeyse. <laughs> Yani bir tane Bir tane çocuk vardı o zamanlar ya, ben yirmi üç yirmi dört yaşındayım.
Bir şey de normal değil.
O da böyle on sekiz on dokuz yaşında ama iri yarı falan da bir tip. Abi beni her yerde buluyor. Sete kadar geliyor, seti buluyor. Biz böyle Sarıyer'de bilmem nerede çekim yapıyoruz falan. Yemin ederim bak abartısız söylüyorum. Hiç olmadık bir ağacın arkasında mesela çocuğu görüyorum.
Tövbe estağfurullah.
Yarım yüz böyle bana bakıyor oluyor filan.
Ay tövbe estağfurullah.
Bir gördüm, üç gördüm, beş gördüm. Sonra endişelenmeye başladım. Çünkü bir gün arabaya bindim. Tam böyle direksiyondayım. Yan penceremde böyle böyle bana bakıyor falan. <laughs> Orada çok panik oldum. Arabadan indim, koşarak sete gittim. Erdem var o zaman, o sette beraberiz.
Erol Taş.
Erdem Akakçe falan. Onlara söyledim. Tuna abi, Erdem abi beni kurtarın falan filan diye. Onlar kurtardılar beni çocuktan gerçekten. Çünkü sağlıksızdı. Yani artık bir gün hani evde falan bulacağım diye eve gireceğim, içeriden çıkacak diye ben çok endişelenmeye başlamıştım.
E yani.
Bir uzaklaştırdılar onu, biraz konuştular filan. Çocuğu bir daha görmedim.
İlk hayranın mıydı bu? Ya mesela ondan ö- ha senin ha bildim.
Benim tan- gördüğüm, bildiğim, tanıdığım ilk, yani çok ürkütücüydü o birazcık.
Bana hep teyzeler falan.
Psikolojik bir vakaydı yani. Teyzeler mi?
Teyzeler hiç öyle bir şeyim bile olmadı.
<laughs> Teyzeler seni sıkıştırıp öpüyorlar mı?
<laughs> Teyzeler falan da. Bizi bir gün e, Taro'yla çekim yaparken şöyle bir şey oldu. Biraz önceki soruya da e, bağlantılı bu. E, böyle yaptı bize kadın. Sizden nefret ediyorum, harikasınız.
Çok iyi, çok iyi bir duygu karmaşası. Müthiş.
Benim teyzeler seviyor beni. Ya da sevmiyor. Sen tabii ki genç güzel kızsın. Oğlanlar beğeniyordur. Yeliz ve Gözde'ye soru. İkimize de soruyor.
Tamam.
Karakterlerinizle dört kişi bir yemeğe çıksanız o yemek nasıl geçer? Bahar, sen, ben, gönül güçlü yani. Yani biz ve o ikisi.
Evet.
Of çok eğleniriz.
Eğlenir miyiz? Eğleniriz değil mi?
Bence çok eğleniriz. O ikisinin arasındaki gerilimi çok güzel ve ciddiyetle harlarız.
<clears throat>
Tamam mı?
Köpürtürüz, ikisini birbirine çakarız.
Ortam yandıkça biz hiç gülmeden otururuz. Sonra bütün gece sabaha kadar güleriz.
Güleriz. Net.
<laughs> Çünkü Yeliz'le öyle anlarımız oluyor.
Aa, büyük eğlenebiliriz hakikaten.
Yani kimseye tabii ki böyle kötülükler yapmıyoruz ama <laughs> hani böyle o anda ortamda hiç gülmeyip kendimizi de böyle içimize atıp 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 sonra fazla gülme problemi yaşayabiliyoruz.
Tutup birkaç hafta boyunca o andan bahsedip gülmek falan böyle şeyler oluyor yani.
Bence çok eğleniriz ya.
Doğru söylüyorsun.
Of.
Çok acayip olabilir.
Keşke gelseler de çıksak. Hatta biraz içirsek ikisini. Ay Bahar'ı falan böyle rahatlamış görmek istemez misin?
Bahar'ı rahatlamış görmek çok isterim evet ya.
Gönülü falan.
Bahar'ı okul dışında, okul önü dışında bir yerde görmek mi?
<laughs>
Heyecan verici.
Yani flört ederken bile çay tercih eden bir kızı ben böyle birazcık hani kendini bırakmış gibi.
<laughs> Ya sadece flört mü?
<laughs>
Çayı içtik ondan sonra ooo falan diye birbirimize.
Oynamayalım hanım.
Gıybet grubunuz var mı? Varsa en son mesajı okur musunuz?
Tabii ki hayır ya.
Deliler gibi zile basalım.
Cın cın cın.
Yani asla okuyamayız. Ama var. Çok ya, alev alev bir grup var yani yanıyor yani.
Hayatımın dönüm noktasıydı dediğiniz bir an var mı? Yeliz'i tanıdığım an.
Evet ama o bu duygusallaşıp sarılacağımızı biliyordum bir noktada bazı sorularda evet.
Yani benim öyle şeylerim yoktur ya. Hayatın her anı dönüm.
Kesinlikle dost olamayacağın karakterdeki insanlar nasıl olur?
Samimiyetsiz.
Evet. Samimiyetsiz, böyle içten pazarlıklı. Böyle hani senle böyle konuşan ama sonra anında işte ifadesi değişen, aslında arkada bambaşka şeyler döndüren insanlarla.
Yılık yılık.
<laughs>
<laughs>
Sorun yaşıyoruz evet. Şu an birbirinizi motive edici bir cümle söyler misiniz?
Hep söylediğim için şu an şey yapamadım. Çok güzelsin evet, o bir motive çıktı o. Hmm, tatile gidiyoruz.
Aa, tatile gidiyoruz.
Evet.
Evet, çok az kaldı.
Çok az kaldı.
Müthiş tatil yapacağız.
Özgürüz. Yani gaz vermekle motive etmeyi biraz karıştırdım, o yüzden iltifat ettim. Sette beraber olduğun sahneler nasıl geçiyor? Gözde Hanım gülme krizine sokuyor mu herkesi diye bir soru.
<clears throat> Gözde Hanım gülme krizine sokuyor, evet.
Yalan söyleniyor. Ben sette çok ciddiyimdir.
Ciddidir, evet. İşinin peşindedir her zaman.
Ve laubalilikten hiç hoşlanmam.
Tabii asla, asla. Gö
Eğer onlar gülüyorsa bu benim hatam değil. <laughs> Sette beraber olduğum sahneler çok güzel geçiyor.
Çok güzel geçiyor ya. Biz çok seviyoruz. Bir de böyle özellikle Gönül Bahar olarak bir şey çekiyorsak bayağı da eğlendiğimiz için çok iyi geçiyor. Zaten be- beraber sahnemiz olmasa da aynı karavanda falan olduğumuz için genellikle bir aradayız. Ve bunun için çok mutluyum.
Ben de çok ağlama noktasına geldik bence birazdan. <laughs> O yaş buradan iner. Gönülün koltuktan kalkamadığı sahne tamamen doğaçlama mıydı?
Ha.
Arkadaşlar bu soruyu soran İsmail gibi arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Bir giriş yaptın, baktın okuyamadın değil mi?
<laughs> Okuyamadım.
otuz sekiz harf var orada.
<laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu soruyu bütün Türkiye cidden çok merak etti. Aylarca uyuyamadınız. Ee, telefonlar yağdı şeyler. O sahne doğaçlama değildi arkadaşlar. Ama senaryoda da yoktu. Yönetmenimiz sadece herhalde benim oradan kalkamayacağımı ileri görüşlüğüyle <laughs> fark ederek dedi ki oradan kalkamamayı bir oynasana dedi. Öyle oynadık. Bu doğaçlama sayılmıyor.
Ama o kadar işte bak aşkım senin zaten meziyetin ne biliyor musun?
Yani reji verildi, oynadım.
O kadar doğal oynadın ki onu herkes doğaçlama zannet. Burada bütün alkışlar sana gelsin.
Ha ya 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 öyle şeyler yapma ya. Hadi bir şey ben size biraz babalım.
Ben bu sahneyi çekemeyeceğim dediğiniz bir sahne oldu mu? Hangi sahne ve neden? Ben bu sahneyi çekemeyeceğim dediğim bir sahne... Yo, bu işimde olmadı ya.
Hayır normalde yani bütün oyunculuk hayatında oldu mu?
Ya geçiştirdim işte olmadı falan diye. Niye ne? <laughs> İyice beni zora sokuyor.
Ya bırak ya. <laughs> Anlat kız, herkes öğrensin.
Atıyorum işte çok... Ben genellikle partnerlerimle çok iyi anlaşırım ve arkadaş olurum. Ama bazen hani kırk yılda bir o kadar da arkadaş olmadığın bir partnerin olur ve onunla <laughs> işte ne bileyim sarılmak, öpüşmek, işte onun gözlerinin içine bakıp onun ne kadar sevdiğini falan söylemek zorunda olduğun sahneler olur ya. Çekmeyeceğim demem tabii ki hiçbir sahne için ama çekerken daha bir zorlanıyorsun onda tabii ki yani.
Şaka şaka, hepsi şakaydı. Tüm partnerlerini çok severek oynadım. Gözde ablanın saçını çekebilir misiniz Yeliz abla? Vay Yeliz fanları.
<laughs> Çekmem aşkım, senin saçını niye çekeyim?
Toplanmışsınız. Ben seninkini çekerim. <laughs>
<laughs> Gözde Hanım dobra gibi duruyor. Dobra biri gibi duruyor zaten.
Gözde Hanım do... <laughs>
Gözde
Onu niye öyle okudun? Gözde Hanım dobra gibi duruyor.
dobra gibi böyle dobra dobra, anladın mı?
Dobuk dobuk duruyor. <laughs> Gözde Hanım biraz dobuk duruyor. <laughs> Evet dobrayımdır çocuklar. <laughs>
Ay özür dilerim. <laughs> Dobra biri gibi duruyor. <laughs> Hemen böyle ne düşünüyorsa söylüyor gibi. Öyle midir? Direkt öyledir. Bir Seda Sayan bir Gözde zaten. Bu ülkede yemin ederim böyle bir şey yok. Herkese böyle şey atar gider yani.
Keşke böyle olmasaydı. Hiç öyle bir... Aa, benimle ilgili insanlara yanlış bilgiler veriyorsun.
Ya, ya görmüyorlar mı? Herkes biliyor senin oğlun.
Halk beni zaten sevmiyor. Yeliz'in saçları doğal mı izlerken gözümü alamıyorum maşallah.
Ay teşekkür ederim.
Galiba burada hani kuaförün kim diye mi sormak istemiş <clears throat> çünkü.
Beni takip edenler zaten aslında kuaförümü öğreniyorlar.
Biliyorlar.
Çünkü evet, kuaförün kim sorusu üç milyon kere soruluyor.
Ama saçların doğal.
Saçlarım kendi saçlarım. Takma tukma bir şeyler yok ama boyatıyorum. Renk olarak doğal değil.
Havalı. Gerçek hayatta Gönül Güçlü gibi biriyle tanışsanız onunla aranızın nasıl olmasını isterdiniz?
Belanı aramıyorsan Allah'tan kötü olsun istemem. Yemez zaten yani.
Gerçek hayatta Gönül Güçlü gibi çok insanı tanıyorum. Aram mesafeli.
Mesafe ama öyle iyi yani sonuçta. Görünce merhaba falan.
Tabii tabii merhaba, merhaba nasılsınız tabii deyip uzaklaşıyorum.
Aksi şekilde davranamazsın, yemez yani.
Yok bak mesela atar gider ona yapamam yani, hiç gerek yok.
Derin gibi kızınız olsa ne yapardınız?
Sen cevap vereceğim buna.
Ben ne yapardım? Ay böyle sorulara cevap vermek de çok şey yani, bıçak sırtı.
Ben mesela...
İçimden şey geliyor, ben gerçekten yollardım onu yurt dışına bir yere falan. Burada bu kadar hani artık burn, burnunu pisi.
Ha. Ya tedavi olması sağlanabilirdi gerçekten. Ya cidden bunu şaka olarak söylemiyorum. Hani insan niye böyle bir şey yapar ki? <laughs>
Terapi diyoruz değil mi? Terapiye yollardık.
Terapiye götürdüm kızım yani. Ben seni İngiltere'de okutmuşum çocuğum. Orada gezmişsin, dolaşmışsın, Tekirdağ'a geldim buradaki bu adama niye? Yani hadi doktora derdim, hadi doktora.
Artık diyorsun sen. Terapi. Terapi de çözmedi, ne yapardın? Olmuyor yani. Üç yıl düzenli terapi aldı falan filan gitti. Her şeyi, çeşitli tedavi yöntemleri denendi. Olmuyor. Kız bu. Ne yaparsın?
Volkan'ı tedavi ettirirdim o zaman. <laughs> O da olmadı, Asya'ya götürdüm falan bir şekilde. Yani ben e, bir bilime kendimi verirdim.
Verirdin önce.
Evet, evet.
Sonra, bilimden sonra kapı kapı gezer miydin?
Bilime. Sonra da dilek tutardım, ne bileyim.
Ee, sizin için bir ilişkide en önemli şey nedir ya da sadakatsiz bir insan? Bunu sorduğumuz şeyi içine atmışsın geri. Konu.
Hayır, atmadım öyle bir şey.
Öyle mi?
Benzer soru gerçi dedim.
Sadakatsiz bir insanı affeder misiniz? Ona inanır mısınız? Şey cevaplamadık mı biz bunu?
Ben çok severim sadakatsiz insanları çünkü eğlenceli yani öbürü çok sıkıcı bence. Tabii ki <laughs> affedemeyiz çocuk.
Delirdi.
Sevmeyiz. Sadakatsizlere hayır diyoruz. Teşekkürler. Bugünkü programımızın sonuna geldik ve yarın bir programımız yok.
Sonuna geldik. <laughs> Gerçekten bu mu ideal kapanış senin için?
Bence.
<laughs> Oldu mu? İçine sindi mi?
Yok, sen yap kapanışı. Açılışı yapan kapanışı yapar.
Hayır canım. Sorduğunuz sorular için çok teşekkür ederiz. Biz çok keyif aldık, eğlendik. Yine geleceğiz buraya. <laughs> Bundan sonra her hafta.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu o, o, o değildi bu.
Aa evet.
Bu o.
Hadi üç iki bir kanalımıza hoş geldin yapalım mı?
İnsanlar yıllardır.
Tamam da işte kanalımızı kuracağız ya biz de kendi kanalımızı.
Ha, kanalımıza gelin.
Bir denemesini yapalım mı?
Bunları bırakın, bizi izleyin. <laughs> Görüşürüz, Onedio falan diye. <laughs> Meydan okumayı severim.
Bizi buradan döverek atacaklar birazdan ama. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
<laughs>